Günaydın. Günaydın canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlarım. Ben ne yapıyorum? Yine ben şimdi yemek yapıyorum. Kuru fasulye pişireceğim canlarım. Sesimin çıkmadığını söylediler. Biraz yüksek konuşayım. Aslında bana yüksek konuşuyorsun diyorlardı ama konuşmuyormuşum demek ki. Şunları koyayım canlarım. Domatesle salçayı yerine koyayım. Zeytini kalmamış bu çocuğun. Çıkarayım. Peynir. Tereyağı, biraz yemeğe tereyağı koyayım ben. O kadar yüksek konuşuyorum ama sesin çıkmıyor teyze diyorlar. Anlamadım gitti. Yani biraz fazla konuşayım var değil mi? Yüksek konuşayım. Bir tane şey mi alsam acaba? Telsiz mi alsam? Ne dersiniz canım? Biraz bir tane şey alayım değil mi? Mikrofon. Mikrofon alayım. Adını da biliyorum. <laughs> Bir ara onu alayım da. Şimdi canlarım kuru fasulye yapıyorum dedim. Pilavım var. Pilav yaptıydım. Pilavı tüketmediler diye. Ben de yanına kuru fasulye yapayım da o pilavı yesinler. Bir de buraya tavuk çıkardım. Bunun göğsünü alacağım. Yarın şey yapacağım. Tavuk dünyası yapacağım. Makarna ile yapılıyor biliyorsunuz. Yarın onu yapacağım. Sonra da valla ay, yakmışım mı soğanı? Yanmış gibi duruyor valla. Neyse az çıktı, az çıktı <laughs> bana da almamış. Bu ocağın şeyini bilemiyorum. Adetini. Koyayım fasulyeyi de içine. Tamam. Suyunu da koyayım. Kısık ateşte pişsin. Kısık ateşte pişsin canlarım. Çayımı da demleyeyim.
Çocuklar okula gidiyorlar sabah erkenden. Canlarım ben de uyandım erkenden. Yarın evime gitmeyi düşünüyorum. Bakalım gene belli olmaz ne yapacağım. Bu kadar misafirlik yeter. Onlar ders çalışıyorlar. Rahatsız etmeyeyim onları. Çocuklar. Anneleri yemeğini yapıyor. Nasıl olsa hallediyor anneleri. Sorun yok. Artık benim zaten bacağım o kadar ağrıyor ki belimden vuruyor. Gerçekten gücüm yetmiyor artık. Demek ki artık belim sınıra gelmiş. Platin mi takılacak bilmiyorum. Şu Bursa'daki düğüne gidip gelelim de ondan sonra artık bir çaresine bakacağım canlarım. Hastaneye gideceğim, beyin cerrahı. Yani yapacak bir şey yok. Burada maydanoz var. Burada da maydanoz da ayıklayayım. Şöyle bunları şöyle yapayım. Bir şey dursun burada. Tarafta yumurta koydum. O da pişti, az kaldı. Onu da kapatacağım şimdi. Ay. Benim dolap buraya geldi ya. İyi olmuş. Büyük büyük ona. Her şeyini alıyor. Onun küçük küçüktü. Ben idare ederim. Onun dolabı eskimiş artık. Ben idare ederim. O burada çoluk çocukla onun ihtiyacı var. Evet canlar, şimdi ben yemeği şu tarafa alacağım. Şu yumurta. Kaynadı. Kısayım altını da. Çok kısayım. Kandil gibi. Evet canlarım, dün şeyi izledim. Kübra Hanım'ı izledim dün. Önüme geldi, dedim dur bakalım ne yapıyor. Çünkü videolar birbirimizin önüne geliyor canlar. Oo artık vallahi herkes çıldırmış. Bu sefer ne o bir şey anlatıyor. Bu sefer ayı mayı bir şeyler karıştırıyor, ayı mayı diye. Ondan sonra birine mi laf gönderiyor onu da bilemem.
Sonra şeye de takmış. Ne o, takipçiler ona teyze yazmışlar. Teyze, abla yazmışlar, anne yazmışlar. Aa, ondan sonra ne kadar ayıp, sizleri kınıyorum. Teyze, anne ne demek? Ben böyle bir şey kabul etmiyorum diyorum. Ondan sonra hanımefendi, beyefendi diyeceksiniz diyor. Hanımefendi, beyefendi diyeceklermiş. O kadar Avrupa'ya özel, o kadar Avrupa'ya özel. Biz Müslümanlar ya, biz Müslümanlar ne demek? Biz Müslümanlar anne, bacım, ondan sonra yavrum, kuzum, anneciğim, anneanneciğim, babaanneciğim, nineciğim, ablacığım. Biz Müslümanlar, Müslümanlık budur ya, Müslümanlık budur. Bu Müslümanların zaten insancıl oldukları için Müslümanlar böyle sevecendir. Herkes birbirine bir gerçekten sevdiği kişiye anne, bacı, abla, kardeş, abi gözünden bakıyor. Ne mutlu benim takipçilerim. Hepsini buradan öpüyorum. Gerçekten candan hepsini öpüyorum. Bana anneanneciğim diyebilir miyim, babaanneciğim diyebilir miyim diyorlar. Gerçekten. Bütün takipçilerime buradan sesleniyorum. Bana isteyen anneciğim diyebilir, isteyen anneanneciğim, isteyen babaanneciğim, nineciğim, hiç fark etmez. Ablacığım, bacım demek hiç önemli değil. Siz çok rahat olun. Bana istediğinizi hitap edebilirsiniz. Nasıl içinizden geliyorsa. Anne demek anne, abla demek abla, teyze demek teyze. Gerçekten biz Müslümanız ya, biz Osmanlı torunlarıyız. Ne demek yani Avrupa'ya özenmek? Sonradan gelen beyefendi, ondan sonra hanımefendi, sonradan gelen moda bunlar. Sonradan tamam iş yerinde diyebilirsin, gayet resmi yerlerde diyebilirsin bunu. Ama sen bu takipçilerin sana işten güzelce ablacığım diyorsa, bacım diyorsa mutlu olman lazım. Mutlu olman lazım. Ya bunlar zaten Müslümanlığı kabul etmeyen kişiler. YouTube'da var ya, orada Allah'ın adıyla geldim diyor, bilmem ne diyor, cumanız mübarek olsun diyor. Bunları kabul etmiyorsan senin dinin nerede kaldı? Ben senin o yapmaca yalan dinine inanmıyorum zaten. Gerçekten inancı olmayan bir insan.
İnancı olmayan kişiler böyle konuşuyor. Yani Allah'a inanmayanlar. Ama videolarda orada dini öne sürüyorsan karşı taraftan insanlar şey yapmak yani. Biliyor çoğunluk yani inançlı kişiler, çoğu kişiler Allah'a inanan, merhametli, dini bütün insanlar. Çoğu kişi biz burası Müslüman ülke, biz Müslümanız yani. Biz Rabbime inanıyoruz, Allah'a inanıyoruz. Onların gibi Tanrı demiyoruz ya. Tanrı ne ki ya? Tanrı tamam Allah, Allah o, Allah, Allah. Tanrı Avrupa'da Hristiyanlar Tanrı der. Onların deyimiyle Tanrı'dır. Ama Allah kelimesini de kullanıyor Hristiyanlar. Ben Avrupa'da doğmuş biri olarak ta Osmanlı torunuyum. Annemden, dedelerimden ta Avrupa'da yaşamış biri olarak. Yani biz Allah'a inanırız. Allah Rabbim diye konuşuruz yani. Tanrı değil yani. Bu Tanrı sonradan görmeler, sonra kibar olmaya çalışanlar, kendilerini Avrupalı gibi zanneden kişilerin ağzındaki kelimeler. Gerçekten çalıştığım kısımlarda çok gördüm bunları sonradan görme kişileri. Allah'ı adına Allah olarak almıyorlar. Rabbim diye asla almıyorlar. Gerçekten sadece Tanrı, Tanrı, Tanrı. Ya Allah aşkına Avrupa'nın kelimesini niye burada ağzınıza doladınız? O kişi gerçekten bu Kübra Hanım zaten milleti kandırıyor. Kübra Hanım asla inançlı biri değil. Asla değil. Baktığın zaman belli oluyor zaten. Yalan yanlış. YouTube'da milleti kandırıyor. Biliyor çünkü. Şeyi de ne o? Esra'yı izleyenler çoğu dindar kesim. Kapalı, dindar inançlı kesim. Onları yanlarına çekmek için yapıyorlar. Tek amaçları o. Hepsi yalan. Asla inançları yok. Hepsi yalan, dolan, üç kağıt. Beni kızdıran şu oldu. Özellikle oraya başlık atmış başında. Hemen video başladı çalışmaya. İzlemiyorum ben onu. Ekli bile değil onlar benim. Eklemiyorum bile. Hemen orada denk geldi ve çünkü videolar benim yani 3 tane video arka arkaya geliyor telefon açık kalınca. Şimdi bir tane videoyu izlediğim zaman oradan Kalkıp gidiyorum mesela. Bir şey almaya, telefonu açık kalkıyorum yanında. Bir geliyorum ki başka video oynamaya başlıyor yani. Hiç ekli olmayan videolar. Öyle önüme geldi. Gerçekten öyle önüme geldi. Bu birbirleriyle kavga edenler, kötü YouTuber'lar ara sıra böyle önüme geliyorlar. Ama beni takip edenleri de görüyorum ben. Stüdyodan onları zaten oradan görüyorum. Beni Esra takip ediyor. Sonra şu şey Gizem takip ediyor, şu ikizlerin annesi. Onların beni takip ettiklerini gördüm. Bunlar Kübra ile bu CC ikisi sadece milleti eleştiriyorlar. Sanmıyorum ikisinin de az bir inancı olduğunu. Çoğu kişi diyor ya, canlıya da katılıyorlar kişiler. O kişiler için söylüyorum. Allah yok teyze, ben Allah'a inanmıyorum diyor. Sen şimdi bu insana ne diyeceksin? Ne diyebilirim ben bu inançsız kişiye? Bir şey diyemem. O kişinin kendine kalmış bir şey. İnancı da, ibadeti de, dini de, yaptığı kötülükler de hepsi o kişinin kendine kalmış bir şey. Beni hiç ilgilendirmez. Ama burada dini kullanarak başkalarına çamur atma, yani insanı çıldırtıyor. Yani durmuşlar, milleti soyuyorsunuz, soyuyorsunuz. Ne bileyim ben, benim önüme de denk gelmedi. Ha, kimler soyuyor? Kimler çocukların üzerinden para topluyor? Bana da denk gelmedi ama. Yani söylediği bir iki kişiyi biliyorum. Ben Hatice'yi söylüyor. Onun özürlü çocuğu var. Sonra bir ara önüme gelmişti. Birilerinde yani özürlü çocukları var. Onlar onlara söylüyor olabilir ama ben daha fazla Hatice'ye söylediğini düşünüyorum. Hatice'ye söylüyor yani, başkasına değil. Muhakkak Hatice'ye söylüyor. Ben öyle düşünüyorum. Yani özürlü çocuğu olan da çocuğunu, gerçekten çocuğunu kullanmasın. Çünkü devlet size bakım parası veriyor. O çocuğa özürlü maaşı veriyor. Daha ne istiyorsunuz? Şunları şurada konuşturmayın. Milletin gönderecek 3 kuruş paraya mı kaldınız Allah aşkına? Başınızda kocam da kocam diyorsun. Başında kocam var. Hatice'ye söylüyorum bunu da. Başında kocam var. İkinci evlilik yapmış. Kocası öldü mü? Ne oldu? Ayrıldı mı? Onu bilmiyorum. Bilmeden de konuşamam tabii ki.
Yani o da daha yeni, bununla bu kocasıyla daha yeni nikah yaptı. Resmi nikahı yoktu. 10 sene olmuş nikahsız yaşıyor. Sanırım ya kocasından maaş alıyordu Hatice ya da adamın karısı boşanmıyordu. Belki de adam boşanmıyordu. Erkekler yapıyorlar yapıyorlar, her boku yiyorlar da iş boşanmaya gelince eşlerini boşamak istemiyorlar. Bu erkek milleti de böyle. Belki de öyle bir şeydir. Bilemeyeceğim şimdi, bilmeden konuşamam. Çoğu erkek bunu yaptığı için söylüyorum yani. Başka şeyden, başka amaçla söylemiyorum. Erkek millete kendi yapar yapar ama karısını da sonra evlenecek diye boşamaz yani. Biliyorum ben. Çünkü ben tabii ki evlilik yapmadım ama çünkü boşanmıyordu. İki defa dava açtım ben. Bir Bursa'da açtım, Ankara'ya geldim. Mahkemeye gidemedim. O zaman avukat tutmamıştım. Barodan avukat devlet verecekti ama kendim gitmek zorundaydı. Gidemedim. Bir şey oldu o ara mahkemeye gidemedim. Mahkeme günü geçti. Sonra birkaç sene geçti burada. Ben de birkaç sene geçince hemen bir avukat tuttum emekli olunca. Emekli olmuştum 3-4 sene sonra. 5 sene sonra açtım dedim davayı tekrar. 5 sene sonra açtım. O zaman maaşımdan avukat tuttum. Hiç gitmedim kendim. Gerçekten mahkemeye, davaya hiç gitmedim. Avukatım girdi çıktı. Zaten onun suçları belli olduğu için, benim de şeylerim olduğu için, kanıtlarım olduğu için anında boşandık. İtiraz etme hakkı vermedim. Çünkü ben bir dava açtığım zaman açmıştım ya. O davayı açınca üzerinden 3 yıl geçtiği zaman ikinci davada artık onun hiç kurtulma şansı olmuyor. Akıllılık etmişim. Bursa'dan buraya gelirken gelmeden bir dava açmışım. O benim açımdan çok iyi oldu. Sonra hemen ben onu ilk celsede boşadım. Boşadım. Malı mülkü yok ki dava açacağım da neyini alacağım. Hepsini yemişti batırmıştı. Malı mülkü yok.
Son olarak annesinin evini de satmıştı. Ben Ankara'ya gelmeden. O zaman ben de ne açayım da ne alayım canım, ne alayım? Olmayan balın neyini alayım? Öyle işte canım. İnsan, ama devlet araştırıyor gerçekten. Hele YouTuber olan kişiler maaş alıyorlarsa kocalarından nafaka veya evli olduğu halde dini nikahla yaşadıysa bu ortaya çıkıyor. YouTuber olunca hayli çıkıyor. Devlet çünkü oradan daha güzel araştırıyor. O adamı da evinde görüyor. Zaten kanıt ortada. Sonra bütün aldığı maaşları geri ödemek zorunda. O adamla yaşadığı tarihten itibaren. Korkudan Hatice apar apar topar boşandı. Boşansa bile kurtulamaz. Takmışlar kafayı. Hem o şeyi Kübra hem de o CC bunları kazandıkları paraları devlete şikayet edip bunları gerçekten bunları cezalandırmak istiyorlar. Konuşmasını da devamlı yapıyorlar, üstünde duruyorlar. Yani gerçekten çam şeytanı gibi biriler. Herhalde bu aldıkları paraları hepsini bir bir geri ödeyecekler sanırım. Bir sürü bir sürü var. Gerçekten o kadar çok var ki. Onlara devlet onlara boşu boşuna para veriyor. E ne oluyor? Diğer emeklilerin hakkı onlara geçiyor. O bir gerçek yani. O bir gerçek. Evleniyorsan almayacaksın. Dul maaşını almayacaksın. Ondan hakkından gidip devlete yapacaksın. Başvuru yapacaksın. Komşular da ihbar ediyor. Etsinler zaten. Gerçekten etsinler. Etsinler. Devleti sömürüyorlar. Sonra da ne o? Devlet emekli maaşı vermiyor. Zam yapmıyor. Ne yapsın? Binlerce emekli var. Devlet bir derece vermeye çalışıyor. Dolandırıcılar ne olacak? Devleti dolandırıyorlar akşam sabah. Onlar ne olacak? Onları görmüyor.
Ah canlar, şunları koyayım şöyle. Yetmedi bu. Şöyle alayım şunu da. Saat kaç oldu bilmiyorum. Saat nerede? Saatler bozulmuş herhalde. Burada da saat tam var. Onu geçmiş. Müge Anlı'nın sesini duydum da canlarım, onu geçmiş. Heh. Tamam. Kapatayım da kurumasın şu. Kutuya koymak benim de aklıma geldi. İyi oldu. Evet canlarım. Bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Beni izlemeye, takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın canlar.